seksen beş ülke ve Türkiye'den Pamukkale T V izleyen güzel insanlara sıcacık merhaba. Bugünkü canlı yayın konuğum, dünden de belirtmiştim, T İ M Başkan Vekili, Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Süleyman Kocasert. Sayın Kocasert, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Birazcık hava muhalefeti geciktik ama olsun. Ee, çok hızlıca hemen konulara e, girelim. Türkiye'nin ilk ihracatını yılbaşı akşamı denizden gerçekleştirdiniz ve adet e, bir gelenek oldu bu.
Evet.
Kısaca ondan bahseder misiniz? Çok hızlı bir şekilde.
Bir kere e, Sayın Bakanımızın e, göreve gelişinin bir yılını geride bıraktık. Geçen yıl göreve geldikten sadece birkaç hafta sonra e, yılın ilk ihracatını Denizli İhracatçılar Birliği'nden e, saat sıfır sıfır on gibi gerçekleştirmiştik ve tarihe geçmiştik. sıfır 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 bir nolu beyanname Denizli'den açıldı ve Sayın Bakanımız buna eşlik etmişti. Aynı geleneği bu yıl tekrarladık. Bunun da bir adet ve gelenek olsun istiyoruz zaten. Yine bir numaralı beyanname Türkiye'nin ilk ihracatı gece on ikiyi biraz geçe Denizli'den Sayın Bakanımızın refakatinde gerçekleşti. Denizli İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu'nun ve personelinin tamamına yakını da oradaydı. Çok ciddi geniş bir katılım, bir heyecan ve mutluluk vardı. E yeni gece tam on ikide yeni yıla bu şekilde girmek de ayrı bir coşku, ayrı bir motivasyon.
on ikide.
E inşallah bereketli bir yıl olur. İnşallah bol kazançlı, ihracatlı, sağlıklı, huzurlu bir yıl olur.
Peki yurt dışına ne sattık?
Havlu ve bornoz gönderdik.
Havlu ve bornoz.
Yaklaşık kırk beş bin euroluk bir beyannameydi ve Almanya'ya gitti.
Peki önümüzdeki yıla denizin diğer sektörleri de biraz daha gayret gösterirse yılın ilk ihracatında belki leblebi olur, belki başka ürün de olabilir. Değil mi? Böyle bir ürün çeşitlendirmesi de olabilir mi?
Şimdi e, de, Denizli ürün çeşitlendirmesine başladı zaten.
Mermer olur.
Özellikle son e, on yıldan beri Denizli havlu bornozun ev tekstilinin başkenti olarak bilinen Denizli'de çok ciddi bir mermer, traverten, kablo, e, oluklu mukavva, cam, çimento gibi e, pek çok sektörden ihracat hızla artıyor. İzleyicilerimizin e, bilgisi için söylüyorum. on yıl önce Denizli ihracatının tamamının yüzde yetmiş beşi havlu, bornoz, çarşaf ve nevresimden oluşurken Bu ihracat on yıl içerisinde yüzde elli artmasına rağmen oran yüzde kırk beşe geriledi. Bu ne demek?
yüzde elli arttığı halde yüzde kırk beşe düştü.
Evet. Bu ne demek? Az önce söylediğiniz işte leblebi gibi, çerez gibi, üzüm gibi, e, kablo gibi, traverten gibi pek çok ürün çeşitlenerek ihracatını arttırmaya Denizli'de devam ediyor. E, Denizli bu anlamda Denizli sanayisi, ekonomisi, ihracatı sağlıklı bir şekilde çeşitleniyor diyebiliriz.
Peki e, denizden örneğin e, giden ürünler bir artı değer, e, artı değer kazanarak mı gidiyor? Yoksa işte madeni alıyoruz, Çinler veriyor, işleyip tekrar bize mi satıyor? O konuyu da bir aydınlatmak istiyorum İzleyiciler huzurunda.
Denizli özellikle tekstil, hazır giyim, konfeksiyon kısmında markalaşma ve katma değerli ürün ihracatı konusunda çok ciddi bir uyanış var. Ee, evet, bu e, biz göreve geldiğimizden beri bununla ilgili bir farkındalık oluşturmaya zaten çalışıyorduk.
Artış var.
Başarılı olmaya da başladığımızı düşünüyorum. Denizli'deki markalı ürün ihracatında, katma değerli ürün ihracatında çok büyük bir artış var. Yine çok kısa bir süre önce Ekonomi Bakanlığımızın yayınladığı bir tebliğ ile e, tasarım e, departmanları, tasarım ofisleri, firmaların içerisindeki tasarım bölümleri e, destek kapsamına, teşvik kapsamına alındı. Ar Ge teşvik kapsamında değerlendirilecek. Bu özellikle moda ve tasarım konusunda çok hızlı bir yükseliş olacağı anlamı taşır. Ama diğer sektörlere baktığımızda, ki sorunuzu ben anlıyorum, madencilik sektörünü kastediyorsunuz. Denizli'de işlenmemiş taş ihracatı, işlenmiş taş ihracatına oranla daha güçlü gibi görünüyor. Elbette ki madenimizi kendimiz işlesek, onu ürün haline getirsek çok çok daha iyi olur ama özellikle Çin'in e, ciddi bir maden ihtiyacı, talebi var. E, bundan dolayı da maden taş, ham taş ihracatımız son zamanlarda e, bir hayli artmış görünüyor. Lakin ben önümüzdeki yıllarda bu oranın işlenmiş ve katma değeri yüksek e, final mamul yönünde olumlu şekilde değişeceğini düşünüyorum.
Yani bu konudaki tedbirler de artırılabilir, değil mi Sayın Başkan? Yani Türkiye'deki e, bunları üreten makinalara teşvik verebilir veya üretime teşvik verilerek, verilerek farklı bir noktaya getirilebilir mi?
Zaten bu tür teşvikler veriliyor. Örneğin e, tasarım teşviğini sadece e, açık konuşmak gerekirse e, tekstil, konfeksiyon olarak algılamamak lazım. Mermer ve travertende de tasarımlar yapılabilir, mücevherde de tasarım yapılabilir, endüstriyel ürünlerde de tasarım yapılabilir, örneğin mobilyada vesaire vesaire. Yani belki de biz sanayiciler ve ihracatçılar olarak başta Ekonomi Bakanlığı olmak üzere e, TÜBİTAK'ın, KOSGEB'in, e, Avrupa Birliği fonlarının desteklerinden yeterince fay-, fay-, faydalanamıyoruz. Çünkü bu destekleri yeterince bilmiyoruz. Denizli İhracatçılar Birliği olarak biz çok kısa bir süre içerisinde Heimtextil Fuarı'ndan hemen sonra e, Bu konuyla ilgili bir bilgilendirme toplantısı düzenleyeceğiz. Firmalarımızın sahipleri, ortakları, genel müdürleri ve konuyla ilgili müdürlerine devlet destekleri başlıklı bir eğitim vermeyi düşünüyoruz.
Ben bunu burada ilk defa mı açıklıyorsunuz?
Yani bu iki bin on beş yılı e, programlarımızın, yok ilk programımız değil.
İlk programımız.
E, ilk programı, evet sizinle ilk programımız ama bizim planlarımızdan bir tanesi iki bin on beş yılının ilk iki ayı içerisinde e, böyle bir eğitimi vermek.
Bizim sizinle ilk. Evet. Evet. Ve bu konuda tebrik ediyorum. Bu mermercinin diğer sektörlerin de gelişmesini sağlayacak. Peki hemen önümüzdeki hafta Almanya'dasınız. Heimtex fuarına gidiyorsunuz. Deniz'den kaç firma gidiyor?
E, kırk beş firma katılıyor Denizli'den. E, geçen yıl katılan firma sayısı hemen hemen aynı. E, yine e, ben toplam Denizli'den e, firmaların dışındaki ziyaretçilerle birlikte Ticaret Odamız, Sanayi Odamız, e, Sayın Valimiz, Sayın Bakanımızla birlikte beş yüz kişilik bir Denizlili heyetinin önümüzdeki hafta Frankfurt'ta olacağını düşünüyorum. Bizim için çok önemli bir fuar, ilimiz için çok önemli bir fuar. Çünkü malumunuz kentin ekonomisi yüzde elliye yakın bir oranda tekstil, konfeksiyon ve özellikle de ev tekstili üzerine dönüyor. Burada elliye yakın firmamızın olması, beş yüz civarında Denizli iş adamımızın orada olması gerçekten heyecan verici. Umarım hepsi birbirinden başarılı ve değerli fuar geçirirler. Güzel ve mutlu haberlerle dönerler. Yılın seyri için önemli. Bu akşam da biz yine Denizli İhracatçılar Birliği olarak katılımcı firmalarımıza bir yemek düzenliyoruz. Her yıl yine geleneksel haline getirdik bunu. E, Heimtextil Fuarı'ndan bir hafta kadar önce bütün katılımcıları topluyoruz. E, onlarla birlikte bir sohbet toplantısı gerçekleştiriyoruz yemekli. Onlara yirmi yirmi beş dakikalık iki bin on dördün değerlendirmesi ve iki bin on beşin ekonomik beklentileriyle ilgili bir briefing sunuyoruz. Pamuk ve iplik fiyatlarındaki gelişmeleri paylaşıyoruz ki firmalarımız buradan fuara bilinçli olarak gitsinler. Hesaplama yaparken, fiyat verirken iki bin on beş yılında olası ekonomik makro hareketleri bilerek gitsinler istiyoruz. Çok da faydasını görüyoruz.
Evet. Tabii sizin gibi genç dinamik başkanlarla birlikte fuarcılığın şekli de değişti. yirmi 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 beş yıl önce işte e, yine e, denizden e, fuara gidilirdi. Dönüşte e, fuarla ilgili sohbetler olurdu. Sakın yanlış anlamayın. Şu katta şu oldu, bu katta bu oldu. Ama şimdi tam tersine döndü. Artık fuar ekonominin bir göstergesi haline geldi. Oradaki bağlantılarla yeni üretimler pazarda aldığı pay tartışılıyor değil mi Süleyman Bey?
Çok haklısınız. Şimdi şunu ben gururla söylemek istiyorum ki e, bundan yıllarca önce bahsettiğiniz yıllarda işte gizli saklı fotoğraf makineleri ya da işte Denizliler giremez şeklinde uyarı levhalarının olduğu dönemlerde onlar. E, Türklerin, Denizlilerin bazı fuarlara alınmadığı Yakınlardaki otel lobilerinde alternatif görüşmelerin gerçekleştirildiği yıllardı.
Evet.
Çünkü biz tasarımları kopyalıyorduk, e, takip edendik. Ama şu an gelinen noktada artık Denizli takip edilen hale geldi. İnsanlar cep telefonları var artık, fotoğraf makinesi de değil. Bizim tasarımlarımızı kopyalamaya çalışıyorlar. Ee, bizim tasarımlarımız, bizim koleksiyonlarımız, bizim standlarımız çok dikkat çekici. Yani eskiden şu ifadeyi kullanırdım dört beş yıl önce. Bir İtalyan, bir Portekiz, bir Fransız, Alman standından hiçbir fark yok. Şimdi farkı yok kelimesini de bırakıyorum. Ee, fazlası var, eksiği yok. Bu, bu büyük gurur verici bir gelişme ama gelinmesi gereken nokta buydu zaten. Yılın koleksiyonunu siz oluşturmazsanız, yılın hikayesini siz satmazsanız e, Mısır'la, Hindistan'la, Çin'le rekabet etme şansınız yok. Düşük adet kısa termin avantajını kullanmak için bizim e, koleksiyonlara da çok önem vermemiz gerekiyor. Çünkü artık özellikle Avrupa'da yoğun, yaşanan yoğun rekabette fast fashion, hızlı moda akımına ayak uydurmak zorundasınız. Eskiden yılda en fazla iki kere değişirdi vitrinler. Ama şimdi yılda dört kere vitrin değiştiğine e, şahit oluyoruz. Belki önümüzdeki yıllarda her iki ayda bir vitrinler ve ürünler yenilenecek. E, insanlardaki yeni gelen kuşakla birlikte, yeni gelen Y ve Z kuşaklarıyla birlikte tüketim alışkanlıkları da değişiyor. Artık herhangi bir ürüne ve markaya bağlılık azalıyor. İnsanlar çok daha hızlı ürün değiştirmek istiyorlar. Çok daha hızlı renk değiştirmek istiyorlar. Denizli buna ayak uydurduğu müddetçe, bu gelişime ayak uydurduğu müddetçe çok uzun yıl gitmiştir. Ama örneğin Yıldırım Beyazıt'ın kızının gelinliği, Barbaros Hayrettin Paşa'nın e, yelken bezleri, çok uzağa gitmeye gerek yok. Çok ünlü Turu, evet, Truva filminin e, kostümleri, bunlar hep Buldan, Babadağ, Kızılcabölük, Denizli bölgesinde yapılmıştır.
Buradan da dokunduğu iddia edilir değil mi?
Osmanlı ordusunun palaları e, yatağından gitmiştir.
Yatağın, evet.
Bizim bu malzemeleri kullanmamız lazım. Hem tanıtım için kullanmamız lazım, hem kentimizle ilgili farkındalığın ve bilinirliğin artması için kullanmamız lazım ama daha da önemlisi ekonomimiz için kullanmamız lazım. Çünkü bu hikayeyi duyanlar evlerinde belki bir yatağan bıçağı olsun isteğini daha fazla yaşarlar.
Duvarların asılı olsun mesela.
Evet.
Siz bu farkındalık için birkaç defa yarı, her yıl yarışmalar düzenliyorsunuz DENİB olarak.
Evet.
Defileler yapıyorsunuz. Ee, onları yurt dışına gidip geldikten sonra biraz daha farklı bir yöne çekmeyi ve farkındalığı yaratmak için bu iki bin on beşte neler düşünüyorsunuz?
Şimdi iki bin on beş yılı e, çok kısa değerlendirecek olursak, iki bin on dört yılı e, beklenmedik gelişmelerin yaşandığı ve kötü senaryolarla karşılaştığımız bir yıl oldu. Rusya ve Ukrayna gibi. Hemen dibimizde bir IŞİD felaketini yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. E, önümüzdeki yıl yine bir seçim var. Bir taraftan çözüm süreci, bir taraftan e, jeopolitik olumsuz, e, bu yıl evet, e, dil alışkanlığı, bu yıl önümüzde bir seçim var.
Artık seçim bu yıl. <laughs> Bu yıl. Evet.
Şimdi düşünüyoruz, E, iki bin on dört yılından daha kötü bir yıl olamaz. Yani iki bin on beş yılı her ne kadar içinde bir takım soru işaretleri barındırsa da, her ne kadar tedbirli olunması gereken bir yıl olsa da ümidimiz, düşüncemiz iki bin on dört yılında en kötüyü yaşamış olmamız. Buna rağmen yüzde dörtlük bir ihracat artışı gerçekleştirdik.
Ben de onu diyecektim, tebrik ederim. Yani gerçekten yüzde dörtlük bir artış gerçekleştirdiniz.
Şöyle bir şey var, yani özellikle seyircilerimizin bunu bilmesine büyük yarar görüyorum. Dünya e, ihracatı yüzde iki buçuk arttı.
Dünya, evet.
Dünya ihracatının yüzde iki buçuk arttığı bir dönemde yüzde dörtlük bir ihracat artışı gerçekleştiriyor olmak gerçekten bir başarı. Hedefimiz çok daha yukarıdaydı ama yıl başında, iki bin on dört yılı başında ne IŞİD, ne Ukrayna, ne Rusya, ne petroldeki bu gelişmelerin hiçbiri hesapta yoktu. iki bin on beş yılında biz Denizli İhracatçılar Birliği olarak e, yine yurt dışı tanıtımlara, fuarlara, moda tasarım yarışmalarına ağırlık vereceğiz. Kentimizle ilgili farkındalığın e, oluşması çabalarımıza devam edeceğiz. Farklı sektörlerden ticari heyetler hem yurt dışına hem de yurt dışından V I P alım heyetlerini Denizli'ye getireceğiz. Bazı büyükelçileri ilimize davet edeceğiz. Ticari ateşelerle birlikte iş adamlarımızla ekonomik görüşmeler yaptırırken kentimizi onlara tanıtıp onların ülkelerinde Denizli ve çevresindeki doğal güzelliklerin, tarihi turistik güzelliklerin tanıtımına e, katkıda bulunmaya çalışacağız. E, Sayın Bakanımız yine e, çok büyük fedakarlıklarla çalışıyor ve biz Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak direkt ona bağlıyız. E, mesailerinde onu elimizden geldiğince yalnız bırakmamaya çalışacağız. Yine ortak projeler üreteceğiz. Örneğin çok kısa bir süre sonra bu hafta içerisinde Tim Akademi Denizli'ye geliyor. Tim Akademi, evet, Tim Akademi o da bir e, eğitim programı, yarım günlük bir program.
Team Akademi.
Sayın e, Büyükekşi'nin, Tim Başkanımız Sayın Büyükekşi'nin, benim ve değerli iş adamımız Ethem Sancak'ın e, konuşmacı olarak katılıp panel vereceği, e, iki bin on dördü kısa değerlendirirken iki bin on beş ile ilgili de ışık tutacağı bir panel olacak.
Heimtex Fuarı'ndan sonra bu etkinlik.
Hayır, bu hafta, bu perşembe, evet, bu perşembe günü Denizli'ye geliyorlar.
Bu hafta Perşembe günü.
Cuma günü sabahtan da böyle bir etkinliğimiz olacak. Sizleri de bekleriz. Gerçekten bütün iş dünyasını yakından ilgilendiren, bilgi alabilecekleri bir etkinlik. Ben bu vesileyle başta siz olmak üzere herkese de davet ediyorum. Şöyle de bir şey var. Bu sadece bir başlangıç. Hemen ardından Heimtextil Fuarı. Heimtextil Fuarı sonrası bir değerlendirme. Programın başında söylemiştim. Devlet yardımları ile ilgili bir bilgilendirme toplantısı. Bir de biliyorsunuz e, ihracatçı birlikleri olarak öncelikli konumuzdan bir tanesi inovasyon. Hep söylüyoruz, Türkiye'nin bir cari açık problemi vardır. Ancak gerçek problem inovasyon açığıdır. İnovasyondaki açık giderilmedikçe cari açık aşağılara çekilirken zorlanılır diye bir söylemimiz var. Bu anlamda inovasyon haftası düzenliyoruz. Geçen yıl İzmir, e, Gaziantep, Ankara'da e, Anadolu yayılımını gerçekleştirdik.
Ama etkinliğin merkezi İstanbul. iki bin on beş yılı içerisinde eğer Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi yetişirse iki bin on beş programını alabilir miyiz bilmiyorum ama iki bin on altı yılı içerisinde ben hedeflerimizden bir tanesi bu İnovasyon Haftası etkinliğini Denizli'de, üstelik yeni açılacak olan Nihat Zeybekçi Kongre Merkezi'nde gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Bununla ilgili şimdiden bir altyapı oluşturmak için de orta öğretimde Milli Eğitim Müdürlüğümüzde, Sayın Valiliğimizle işbirliği içerisindeyiz. Orta öğretimde, ortaokul ve liselerde inovasyon yarışmaları, e, eski köye yeni adet getir, icat çıkar başlıklarıyla gençlerin zaten şu anda içerisinde olan o inovatif ruhu daha da ortaya çıkarmayı, bunlardan bazılarını İstanbul'daki inovasyon etkinliğine götürürken belki de bazılarını e, yurt dışındaki inovasyon merkezlerine götürmeyi istiyoruz. E, kaynaklarımızı bu şekilde en doğru e, şekilde harcayıp gelecek nesillere de yatırım yapalım istiyoruz. Umarım mahcup olmayız. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir yıl, oldukça yoğun bir program bizi bekliyor.
Evet. Peki tam bu noktada e, Pamukkale Üniversitesi'ni bu noktada iyi değerlendirmek gerekiyor. Ar Ge'li siz de orada dahilsiniz. Teknokent var.
Evet, ben de yönetimindeyim.
Burada siz de yönetimdesiniz. Teknokent'i daha faal ve farklı bir konuma getirip e, Denizli'de birçok sanayicinin bundan faydalanabildiği bir noktaya gelebiliyor mu? Veya getirildi mi?
Tek, e, Denizli'de bir teknokent olması çok büyük bir lüks, çok büyük bir avantaj. Biz yeterince kullanabiliyor muyuz? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Hem üniversite cephesi hem de sanayici olarak ben bu konu...
Bir e, peştemal bulalım ki, geliştirelim ki e, bütün Çinlilere verelim. Dün, her Çinliye bir peştemal satsak Denizli ekonomisi, ihracatı sekizinci değil herhalde birinci sıraya gelir. Değil mi Süleyman Bey?
E tabii Çin o kadar büyük bir e, pazar ki şu anda çalışma ve proje aşamasında, lakin sadece kağıt üzerinde değil, önemli adım, ilk adımlar en azından atılmış durumda. Ekonomi Bakanlığımızın ticaret merkezleriyle ilgili de ciddi teşvikleri açıklandı. Kiranın önemli bir kısmı, personel giderinin önemli bir kısmı belirli bir süreyle Ekonomi Bakanlığı tarafından karşılanacak. Dediğim gibi bazı destek ve teşvikler veriliyor. İhracatın arttırılması ve iki bin yirmi üç hedeflerinin yakalanması doğrultusunda bize düşen bu önce teşvik ve destekleri yeterince iyi öğrenip, algılayıp, içimize sindirip hangilerini kullanabiliriz, o yolda yürümeye devam etmek.
Evet. Tam bu noktada birinci yılı bitti Sayın Bakan'ın. Sayın e, Zeybekçi'nin, onu buradan tebrik ediyor. Ve e, tabii birinci yıldan sonra ikinci bir, bir yıl daha kullanırsak sekizinci sıradan beşinci sıraya gelir miyiz?
Şimdi Denizli ihracatı Türkiye'deki Süper Lig dediğimiz ilk on il arasında sekizinci sıradaki yerini koruyor.
İhracatla ilgili.
E, bizim e, önümüzde Manisa gibi, Antep gibi iller var. Örneğin Manisa ihracatının çok önemli bir kısmını e, Vestel'e borçlu. Vestel de ciddi atılım ve yatırım içerisinde son yıllarda. Vestel büyüdükçe Manisa ihracatı da büyüyor. Ki devletimizin verdiği teknolojiye destek konusunda şu anda bir telefon da e,
Bizde bir ihtisas sanayi organize ile ilgili çalışmaları var.
organize.
Onu da güç verirsek belki Denizli daha da e, parlayacak.
Sanayi odamızın bu konuda çok e, önemli çalışmaları var. E, Güney Ege Kalkınma Ajansımız örneğin dericileri bir bölgede topladı. Çok ciddi bir proje gerçekleştirildi ve destek verildi. Kaynaklar doğru şekilde kullanıldığında ortaya çok olumlu sonuçlar çıkıyor. Bizim Denizli olarak uzun süreden beri ne yazık ki olumsuz taraflarımızdan bir tanesi yeni yatırımımız pek yok. E, yeni e, açılan bir fabrika, kesilen bir kurdele pek yok. Mevcut fabrikalarımız, mevcut sanayi tesislerimiz daha ziyade modernize oluyorlar. Bakalım e, bu
Belki olur diyor ama tam bu noktada Denizli Sanayi Odası'nı burada eleştirmek istiyorum. Yani sakın almasın Müjdat Bey bizi. Ee, işte Yumru Taşı sattılar, denizleri sattılar, birçok yeri sattılar. Ama şu an Denizli'ye, şu an Denizli'ye bir e, yani denizin girişindeki İzmir girişine, Ankara girişine e, yayılmış fabrikalar var. Yani ben bunları bir ihtisas organize olarak nasıl toplayamazlar? Niye bunları, daha bakan da var e, Sayın Zeybekçi de.
şimdi
Niye bunu yapmazlar anlamıyorum yani.
ben çok kolay izah edeyim. Çünkü sanayileşme ve sanayicilik bir kültürdür.
Evet.
Nesillerden birbirine aktarılır. Yıllar önce biz baktığımız zaman tarım toplumuyuz. Tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişin şurada kırk yıllık bir hikayesi ya var ya yok. Atölyeleri yeni yeni fabrikalaştırıyoruz. Bu sanayi kültürü ve bilincinin oluşması için ciddi bir zaman gerekiyor. Ve çok uzun vadeli planları da yeni yeni yapmaya başladık biz.
Ben çok kusura bakma size katılmıyorum. Yani sizin yönetiminiz Denip'e geldi. Nihat Zeybekçi'den bu yana orada güzel bir çalışma var Denip'ten. Burada önemli birçok firmanın önü açıldı. Piyasanın önü açıldı. Şimdi sanayi odası bu sistemde e, yat, yatacak, kalkacak e, mermer makinacıların veya burada bütün makinacıların e, ihtisas organize sanayisini kuracak kardeşim. Kurduracak yani.
E, bunu yapıyorlar ama mevcut fabrikaların yerini taşımak çok kolay değil. Zaman içerisinde olacak bir şey.
Vallahi zaman ama adım atmak lazım.
Yani e, bu adımlar atılıyor. Örneğin siz de söylediğiniz mermer organize sanayi bölgesi, deri organize sanayi bölgesi, bunlar yapılıyor ama İzmir bölgesinde, yani İzmir havzası üzerindeki dağınık sanayileşmiş alan da organize sanayi bölgesi statüsünde ilan edildi.
Evet. Ama şimdi geri kaldı. İki,
Artık orası da bir organize sanayi bölgesi.
evet. Edildi ama giden valinin o e, emekleri biraz boşuna gitti. Sayın e, Demir'in kulaklarını çınlatıyorum buradan. Yani biraz daha organize sanayi ile ilgili, bu çalışmalarla ilgili sanayi odası Taşın altına elini koymak zorunda.
E, Müjdat abi bir programa konuk eder, onunla bu konuyu enine boyuna konuşursunuz.
Evet, Müjdat abi seviyoruz ama e, o biraz belki bana şimdi kızacak. E, bunları da konuşmak zorundayız yani. Programımıza katıldığınız için çok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Artık e, bu akşam da değil mi yemek?
Ee, şimdi şöyle bir şey var.
Heimtex'e gidecek firmalarla ilgili.
Ee, birazdan on bir buçukta iki bin on dört değerlendirme basın toplantımız var Denizli İhracatçılar Birliği'nde. Ee, öğleyin e, İstanbul İhracatçı Birliği Başkan Yardımcımız konuğumuz. Akşam üzeri de Heimtekstil firmalarıyla bir araya geleceğiz. Ee, bu hafta içerisinde yine bir tim akademimiz var. Yoğun bir hafta bizi bekliyor.
Evet. Değerli Pamukkale izleyenleri, e, hemen ben buradan e, bir konunun altını çizmek istiyorum. Sayın Müjdat Keçeci'ye tabii e, böyle laf attık. Her zaman gelip burada bizim programa konuğumuz olabilir. Hodri meydan buyurup gelsin. seksen beş ülke ve Türkiye'de, Türkiye'den Pamukkale T V izleyen değerli izleyenler. <clears throat> Heimtex fuarında üç dört kişi ekibimiz Almanya'da. Aynı zamanda Uşak e, sportif karşılaşması için Fransa'da olacak bir ekibimizde. Yani karşılıklı buradan Fransa'dan, Almanya'dan, Deniz'den yayınlar yapacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın.